Evet efendim, yetmiş dörtte Türkiye'ye geliş izni çıktı.
Yani
Ailenizin erkeklerine. Siz on üç yaşındaydınız, değil mi?
Evet.
Nasıl geldiniz? Ne oldu? Geldiğinizde sıkın...
affedersiniz, on, ondan önce aslında nereye gittiler mesela?
Evet, onu.
Söylediler, Suriye'deydiler.
Yani oradan biraz bahsedip gelirse daha iyi olur aslında.
Suriye'deydiler. Evet, evet.
Şimdi karar verin hangisi, yetmiş dört mi ondan öncesi mi?
Yani bir yirmi
Hangisine?
Siz hangisini isterseniz. Hiç kesme Erhan lütfen.
Biraz Suriye'de, tam Suriye'den bahsedelim.
Evet. Hiç kesmeyelim, evet.
Şimdi bin dokuz yüz altmış üç Şam'da doğdum. Babam e, devlet memuruydu. Yüksek e, rütbe devlet memuru.
Suriye vatandaşı değil mi o zamana kadar?
Evet. E, ben dört yaş, üç yaşımda hatırl-, hatırlarım yani. Her şeyi üç yaşımda hatırlarım. E, babaannem diyebilirim ki Ara-, Arap değil yani. Veyahut, e, işte sanki Hristiyan olup sonra Müslüman da değil. Tam bir Osmanlı yani. Tam bir Osmanlı. Hep o, evet, niye hep e, o bana öğretti.
Nimet Hanım.
Çok enteresan, mesela bana dini bilgileri de o öğretti.
Hmm.
Hristiyan olmasına rağmen.
Evet, dini bilgileri öğretti.
Yani Müslüman olmuş sonra ama ha.
Evet. Şimdi okulda Suriye'deki e, tedrisat dini ağırlıklı. Yani gene bu e, haftanın e, hatırlamıyorum ama yine her gün bir dini ders var ama pratik olarak babaannem namaz kılmamı,
Hmm.
Namaz.
tabii namaz kılmamı nasıl
Namaz kılmak.
Hı hı hı.
kılınır, duaları, e, hangi dua okunur, pratik olarak hep bana göstermiş. Hep bana bir şehzade olduğumu, e, asla bir e, alıcı olmayacaksın, verici olacaksın. Yani sen veren olacaksın, hiçbir zaman almayacaksın. E, elin açık olacak, bonkör olacaksın. E, kimseye yukarıdan bakmayacaksın. Alçak gönüllü olacaksın. E, sakın ola ki başka dinle bir arkadaşlık olursan ayırma.
Hmm.
Aksine ona daha iyi davran. Tabii ben büyüdükçe babaannemin bunları nereden öğrendiğini çok merak ediyorum. Yani gerçekten tam e, bir, evet, hem din hem
Hristiyan bir aileden gelmesine rağmen değil mi?
Hristiyanlıktan Osmanlı.
Osmanlı eğitimi veriyor.
Hmm.
E, sonradan öğreniyorum ki e, tabii babam e, da anlattı bana. E, babamları yetiştiren, babamları yani babamı ve amcamı Şerefeddin Efendi diye, e, pardon Ni, e, Nizamettin Bey, Nizamettin Bey Abdülkerim Efendi'nin e, yaveriydi burada.
Hı
Şeydi, yani Abdülkerim Efendi on altı on yedi yaşlarındayken koruması gibi bir şeydi.
hı. Büyük babası yani.
Aile sürgün edilince geldi bizi buldu Suriye'de, babamı, amcamı ve kendini şeye adadı.
Hmm. Aileye.
Aileye adadı. Ee, hem e, Türkçe öğrensinler, hem din dersi öğrensinler, hem Osmanlıca da bilsinler. Ee, herhalde babaannem artık eve gide gele e, tabii amcama öğretiyor, babama öğretiyor. Oradan bazı bilgiler kaldığını tahmin ediyorum. Sonra da babamı da sordum. Ha, babaannemiz koyu bir Osmanlı. Yani böyle nereden bu? Üç sene, dört sene bir dedemi görüyor yani. Bahsettiğim işte kişi tedrisat aldıklarını, muhtemelen de yani babaannem etkilendiğini, yani ben babamdan ziyade babam, babaannemden öğrendim. Suriye'deki yaşantımız çok e, normal bir yaşantımız, basit bir yaşantımız.
Şam'da mıydınız?
Şam'daydık.
Şam'daydınız.
Şam'daydık. Şam'ın e, muhacirin,
Hı hı.
Mahalle.
muhacirin demek yani e, göçmenler.
Göçmenler.
Ve genellikle o mahallenin yüzde yetmişi, yüzde sekseni Türk.
Hmm.
Evet.
Hı hı.
E, Çerkes vardı, Türk vardı, bir de biraz da Kürt vardı o mahallede.
Osmanlı'dan e, gelen sürgün çok var mıydı?
Osmanlı'dan ka- kaçanlar, şapka e, devrimi karşı gelenler,
Ha, şapka kaldı, evet.
Evet.
e, evet.
Kılık kıyafet.
Hı.
Okula ilk başladığım yılları da hatırlıyorum, ondan önceki de yılları da hatırlıyorum. Biz e, işte normal bir basit bir orada. Yalnız bize saygı, babama olan saygı, yani arkadaşları olsun, mahallede olsun, e, prens diye, yani el emir, Emir Orhan, Emir Harun diye
Hmm.
Yani prens,
çağrılırdı.
Evet.
Bana ne
Yani evet,
Arapça prens, evet.
vardı?
e, bir çevremizden bize gayet insanlar saygılıydı.
Abu Selim.
Ama devletle şeyimiz yok. Yani hmm. Suriye devleti o yıllarda fazla bize şey bakılmıyordu. Ama babamın arkadaşları, yüksek düzeydeki subaylar bile babama Emir Harun, Emir Harun geldi, Emir Harun gitti. Ve hiç unutmam mesela babam o, o yıllarda sanki bir orduda bir rütbeli gibi bir kişi kendisine bir cip ve bir koruma verilmiş.
Hmm.
Yani devlet tarafından, yani çalıştığı bölüm tarafından öyle bir şey verilmiş.